70 dönüm karpuz ekimi yaptık. İşte hasada başladık. Hayırlı uğurlusuyla Allahu Teala nesip kısmet ederse tüccarlara vereceğiz. Tırlara yüklüyoruz. 350 ton tırlara yükleyip bölgedeki yakın civar illere gönderiyoruz. Batı illerine de gönderiyoruz, doğuya da gönderiyoruz. Her tarafa gönderiyoruz işte. Talep nereden olursa, telefon üzeri nereden istek olursa gönderiyoruz.
Onu bir alayım. Hayırlısıyla başladık. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Şu an Muş Ovası'nda tüccar olarak karpuz alıyoruz ve çevre ilçe ve illere şu an gönderiyoruz. Gelen siparişleri bizim tanıdığımız tabii ki komisyoncu arkadaşlara buradan direktmen oraya sevk ediyoruz. İyidir, şu an karpuz organiktir. Muş karpuzu herkes biliyor zaten nasıl olduğunu. Çünkü bunu katkı katmıyorlar. Arkadaşlar güzel bir şekilde, hava serin olduğu için burası yakma yok, zarar yok. Verim iyidir. Adana tarafı bittiği için sade bir Karacabey var, Konya var. Oraya bittikten sonra tabii ki Muş karpuzu hemen hemen her tarafa gidiyor. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e geçen sene hele daha fazla gönderdik. Bu sene daha o tarafta ufak tefek olduğu için daha hele o tarafa gitmemiş ama gidecek. Yani bir 15 gün sonra Muş karpuzu %50'nin üstüne yine batı tarafa gidecek.
Ben Suriye'den Muş'a gelmişim. 40 derece sıcaklığında karpuz yüklüyorum. İşte bütün sezon yüklüyoruz. Mecbur, ne yapalım? Geç geç ya. Bazen günde böyle 10 tır geliyor. Bazen 20 şey gelir, araca gelir. 100 pick-up gelir. Fark etmiyor. Bazen yüklüyoruz işte. Günde 1000 karpuz belki yüklüyorum. Hava bayağı sıcak. 40 dereceye ulaşıyor. Susuz kalıyoruz. Sabah 5'te geliyoruz. Akşam 11, 12'de varıyoruz eve.